Ki e, bir yerden bir düğmeye basılmış, tesadüf değil zamanlama olarak.
Tabii.
Bir de şunu merak ediyorum.
Zamanlama olarak.
Şimdi e, A K P içerisinde hem Pelikan içerisinde bir bölünmeden bahsettin sen. A K P içerisinde de galiba bir çatlama var, bir şey var. Troller de artık tek merkezli değil mi? E, çünkü mesela böyle bir durumda A K P'de ciddi rahatsızlıklar olduğunu söylüyorsun. Ama hem Fatih Tezcan'la ilgili hem Sevda Noyan'ın sözleriyle ilgili bir bakıyorsun Twitter'da yalnız değildir. Bir anda hemen istedikleri gibi çok hızla T T listesinin üst sıralarına taşıyabilirler. Ee, A K P içerisindeki iktidar savaşı hem troll ordusunda da bir e, herkes kendi troll ordusunu beslere mi dönüştü? Nasıl oluyor bu?
Aynen öyle.
E, böyle mi tam olarak?
Aynen, aynen öyle. Yani kendi içlerinde zaten Erdoğan yaşadığı ve Erdoğan siyaseten aktif olarak siyasete devam ettiği müddetçe bir kere herkes şunu biliyor ki A K P'de e, herhangi bir farklı e, ismin e, parti yönetimiyle alakalı hani böyle bir e, güç gösterisi vesairesi falan filan mümkün değil. Yani böyle böyle bir şey mümkün değil.
Ha.
Yani habersiz hani adım atamıyorlar çünkü Erdoğan'da. Ama yapılan hesaplar Erdoğan sonrası için yapılıyor. Ee, Erdoğan sonrası için de burada da oluşan klikler var A K P içerisinde.
Hmm.
Oluşan klikler şu anda en belirgini işte kamuoyunda da zaten sıklıkla konuşuluyor. Berat Albayrak kliği.
Evet.
Ee, ve bununla beraber Süleyman Soylu.
Ve Süleyman Soylu.
Yine, yine Haber Alternatif'te bizim girdiğimiz bir haber vardı. Ee, Ankara kulislerinde bu dönemde özellikle e, Erdoğan'ın diğer damadını bir kabine, yani şu salgındaki normalleşme sürecinden sonra e, Selçuk Bayraktar'ı e, evet Selçuk Bayraktar'ı e, kabineye alacağı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı görevine getireceği konuşuluyor ve aslında Erdoğan'ın e, Berat Albayrak'tan ziyade kendisinden sonraki isim olarak düşündüğü kişinin de e, Selçuk Bayraktar olabileceği konuşuluyor.
Evet. Selçuk Bayraktar'ın.
Çok enteresandır bu. Bugüne kadar dikkat edin, Selçuk Bayraktar hep geri planda kalmaya çalıştı.
Hmm. Evet.
Medyatik olmadı çok fazla. Hani e, biz hep onu işte SİHA'ları
Klasik klasik mag- magazin magazin basını şeyle ifadesiyle söylersek mesleğimle anılmak istiyorum gibi bir profil çizdi.
Aynen, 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 aynen o, o portreyi çizdi. Ama, ama dikkat edin son bir buçuk iki haftalık sürece. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile tartışması, arkasından bir anda medyaya çıkması, röportajlar vermesi ve o röportajları sadece teknoloji bağlamında vermedi.
Evet.
Dikkat ettiyseniz siyasal bir takım göndermeler de o röportajlarda.
Evet. Siyasi söylemler de vardı.
Bu, bu e, şimdi e, Selçuk Bayraktar'ın hazırlanması ve P R operasyonu e, olarak söyleniyor.
Hmm.
Ben de bunu zaten haber e, alternatifte Haber olarak, özel haber olarak da yaptık biz bunu. Ee,
Hemen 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 Celal, geçmeden şunu sormak istiyorum. Ee, Selçuk Bayraktar kabineye girince Berat Albayrak kabine dışı kalacak mı yoksa iki damatlı bir kabine mi göreceğiz?
hayır, iki, iki damadın birden kabinede olacağını söylüyorlar.
Öyle mi?
Ya benim konuştuğum kaynaklar düşünülenin e, iki e, damadın, damadın birden kabinede e, olacağı bir e, kabine revizyonundan bahsediyor.
Anladım. Ama Erdoğan sonrası için de Selçuk Bayraktar'ın hazırlanacağı.
Selçuk Bayraktar, yani Selçuk Bayraktar'ın asıl e, kafadaki isim o. Zaten çünkü Berat Albayrak, ben yani kendi şahsi görüşümü söyleyeyim önce. Hani Berat Albayrak, bırakın hani Erdoğan sonrasındaki o en tepedeki görevi, Berat Albayrak şu anda bulunduğu makamı dolduracak bence. Yeterli donanımı yok. Yani Maliye Bakanlığı yapacak donanımı yok Berat Albayrak. Berat Albayrak'ın mesleki geçmişine bakalım.
Anladım.
Yani Berat Albayrak'ın hiç yani e, Çalık Holding'deki görevi de bu akrabalık bağları dolayısıyla oluşmuş bir görev. Ondan öncesi zaten yok. Yani dünya piyasalarını tanıyan, ne bileyim e, dünya finans çevreleri gözünde hani çok saygın olan, böyle bir background'a sahip olan bir isim değil.
Evet.
Ama Selçuk Bayraktar farklı bir isim.
Muteber.
Bu manada Selçuk Bayraktar farklı bir isim. O yüzden asıl
Ve ismi de korundu bugüne kadar. E, dikkat ediyorum ben.
evet, evet.
Selçuk Bayraktar ismi e, hem destekleniyor çok o, bütün kesimlerde böyle bir o üzerine mutabıkmış gibi.
Bu SİHA'lar,
Evet, yani hatta hatta biz e, hemen tabii tabii şunu şunu e, en son barış e, planı harekatı vesaireyi e, adeta bir SİHA P R'ı şeyi gibi, bülteni gibi e, devam etti.
SİHA'lar ve İHA'lar dolayısıyla milliyetçi kesimde de bir karşılık var. Evet.
SİHA'lar şunu yaptı, SİHA'dan alınan görüntü, SİHA buldu, e, bilmem İHA vurdu, İHA buldu, SİHA vurdu.
Evet.
Böyle bir e, P R'ı da e, güçlü yapıldı açıkçası.
Evet, evet, evet. Yani e, bu aynı zamanda e, Selçuk Bayraktar'ın milliyetçi cenahta bir e, aynı zamanda böyle bir tabanının da olmasını sağladı, oluşmasını sağladı.
Peki, pe- peki hemen e, ş- ş- milliyetçi cenah deyince şimdi Süleyman Soylu en güçlü aday olarak görünüyordu. Erdoğan sonrası için Berat Albayrak da ikisinin ismi anlıyordu. Bir istifa e, şeyi oldu. Tiyatro, kimi tiyatro diyor, kimi bilek güreşi diyor. Her neyse de e, kabul edilmeyen bir istifa var. E, şöyle yorumlandı. Bir kısım dedi ki Süleyman Soylu e, bir e, şeye çıktı, e, teraziye çıktı. Tayyip Erdoğan'a parti içerisindeki gücünü gösterdi. Vazgeçilemez olduğunu gösterdi. Çok güçlendi diye. Bir kesim de şöyle diyor ki ben e, şahsi olarak buna daha yakınım. Tayyip Erdoğan e, hayır e, sen istifa edemezsin, ben seni kovarım. Hani Türk filmlerindeki <laughs> sen kovamazsın ben istifa ederimin tersi gibi sen istifa edemezsin ben istediğimde seni kovarım gibi.
Yani
Şimdilik E, fünyenin e, pimini çekti, etkisiz hale getirdi. Günü geldiğinde kapının önüne koyacak diye. Ki istifadan sonra Süleyman Soylu'nun girdiği suskunluk, sessizlik benim için çok ilginç. Nedir Süleyman Soylu'nun şu andaki durumu? E, bir mevzi mi kaybetti, mevzi mi kazandı, yoksa yeni bir saldırı için e, hani e, yeterince ileriye sıçrayabilmek için gerilmek lazım gibi böyle bir sıçrama yapmak için gerileyen bir pozisyonu mu var Süleyman Soylu'nun? Senin kişisel görüşün nedir bununla ilgili?
Ben olayı farklı okumuştum e, o zaman da. E, şunu yazdım o dönemde de. E, ben hani tam olarak ikisinin de olduğunu düşünmüyorum. Yani tiyatro derken şöyle şöyle bir planlamanın olduğunu düşünüyorum ben. İşin açıkçası. E, istifa kararı çok e, sıkıntılı bir süreçti o dönem. Yani o, o günler.
Hı.
Ve ben e, işin açıkçası A K P'nin hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın mizacı, bugüne kadarki siyasal geçmişi, A K P'nin kendi parti içi dinamikleri ve parti geleneği, oluşturduğu parti geleneği ve geldiği parti geleneğine baktığınız zaman, yani milli görüş ekolüne baktığınız zaman,
Evet.
e, bu, bu, bu bütün her şeyi bir araya koyduğunuz zaman e, ben A K P içerisinde böyle bir istifanın e, Cumhurbaşkanı'nın bilgisi, onayı ama daha da önemlisi talimatı olmadan yapılabilme şansını sıfır görüyorum. Yani o istifayı e, Süleyman Soylu o istifayı e, sunarken Süleyman Soylu zaten Erdoğan'dan talimat almıştı.
Hmm.
Yani e, Erdoğan bu talimatı vermişti.
Anladım. Anladım.
Orada çok kritik bir olay yaşandı.
Sarayın iradesi dışında gelişmiş bir şey yok diyorsun.
Bak.
Yani başından sonuna kadar her şey sarayın iradesi içinde geçti.
Yok, ama, ama orada, orada mesela çok kritik bir nokta vardı. Süleyman Soylu sabaha kadar enteresan bir iş yaptı. Biliyorsunuz o gün yirmi üç elli iki idi. Saray kabul etmediğini açıkladı.
Evet.
Ama, ama Sayın Süleyman Soylu işte sabah saat on civarıydı herhalde. Ee, bir işte yola devam, bir, bir Cumhurbaşkanı güzellemesi falan filan yaptı.
Evet.
Yola devam mesajı verdi. Ama işin enteresanı gece boyunca dikkat edin. Gece boyunca istifa metnini Twitter'dan kaldırmadı.
Evet.
Süleyman Soylu o gece not tuttu bakın. Çünkü o gece sabaha kadar özellikle Berat Albayrak ekibi çok yoğun kulis yaptılar. Ve tweetler vesaireler, o ekip çalıştı.
Hmm.
O ekip çalıştı. Ve Süleyman Soylu kendisine karşı kim ne hamle yapıyor? Bunların hepsinin notunu aldı. Ve ben bana sıklıkla sorulan bir soruya her zaman şu cevabı veriyorum.
Anladım.
Ee, Yani Berat Albayrak Süleyman Soylu çekişmesinde işte Berat Albayrak e, damat olmanın da avantajıyla daha avantajlı değil mi? Hani Süleyman Soylu'yu tasfiye edemez mi daha kolaylıkla falan diye sorulduğu zaman ben bunu şunu söylüyorum. O iş o kadar kolay değil. Çünkü Süleyman Soylu gerçekten en azından bir genel başkanlık yapmış bir insan. Makro siyasete hakim. Onun dışında örgütçü bir yapılanması var. Örgütlerde etkinliği var. A K P örgütünde etkinliği var. Bunun dışında M H P tabanında da etkinliği var.
Karşılığı var.
Siyaseten tabii tabii yani A K P içerisinde farklı bir bakan, imtiyazlı bir bakan diyebiliriz hani. Çünkü alanda karşılığı olan, alana çıktığı zaman miting tecrübesi olan, hitabet yeteneği olan bir isim.
Hı hı.
Ve şu anda bence Süleyman Soylu aldığı notların değerlendirmesini yapıyor. Ve o aldığı notların, o gece aldığı notların gereğini yapmak için bence değerlendirmesini yapıyor ve bir fırsat bekliyor.
Hı hı.
Ee, ben o geceden sonra, ondan sonraki süreçte e, asıl tedirgin olanın bundan sonra e, Pelikan'ın Berat Albayrak'a direkt bağlı. Hani benim bahsettiğim e, kontrolden çıkan kendi ajandası olan e, o yapıdan bahsetmiyorum.
Evet.
Pelikan'ın içinde hala direkt e, Berat Albayrak'a bağlı e, o ekibin ciddi manada şu anda tedirgin olduğunu ve zaten onu hesaplardan, hesapların paylaşımlarından da anlıyoruz. E, oldukça tedirgin olduğunu görüyoruz.
Aha. Ben hemen buna bir kısa bir ekleme yapayım. O, o geceki Süleyman Soylu ve ekibinin not alma döneminde e, eski başkan da sezmiş olacak ki Melih Gökçek'in o gece telaşla e, neden geç saatte tweet attığını da açıklayan ve peş peşe attığı tweetler vardı.
Evet.
Çünkü e, açıkça mesela Cem Küçük ekrandan demişti ki biz herkes not aldık. Bu akşam hangi pozisyonu aldılar? Kim kulağın üstüne yattı? Kim Süleyman Soylu'ya oynadı? Kim Soylu gidere oynadı? Kim Berat'a oynadı? İsim vermeden hepsinin çetelesini tuttuğunu alenen söyledi. Ki e, o yüzden ben sordum biraz da Süleyman Soylu bir sessizliğe girdi. Çıkıp bir hesaplaşmaya parti içerisinde veyahut da partinin o pelikanı da dahil eden ve medyadaki uzantılarını da dahil eden bir e, hesaplaşma olacak galiba. Son olarak e, çok fazla tutmayayım seni de.
Süleyman Süleyman, şu, şu notu da atayım mı?
Evet.
Şu notu atayım bu konuyla alakalı. Süleyman Soylu çok akıllı bir adamdır.
Tabii ki.
E, kurt bir politikacı. Şu anki konjonktür gereğiyle gereği e, Berat Albayrak'ı direkt cepheden hedef almayacaktır. Berat Albayrak'ın kadrolarına dikkat etmek gerekir. Yan kadrolarına. Yani öncelikle etrafını boşaltmaya çalışacaktır.
Evet.
Böyle bir strateji uygulayacağını düşünüyorum ben.
Anlıyorum. Son olarak o zaman e, şunu merak ediyorum. Bir e, Millet İttifakı'nı bölme planı e, Sayın Kılıçdaroğlu demişti ki bununla ilgili istihbarat kurumları görevlendirildi demişti. Son günlerde e, önce İYİ Parti ile H D P arasında